Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yumuşacık domatesli, biberli, peynirli poğaça tarifi vereceğim. Hemen yapımına geçiyorum. Yoğurma kabına 2 su bardağı ılık sütü alıyorum. Kullandığım bardak her evde olan klasik su bardağı ölçüsünde 200 ml. 1,5 yemek kaşığı toz şekeri ve 1 paket mayayı ilave ediyorum. Şeker eriyinceye kadar biraz karıştıracağım. Böyle paketteki instant yani hızlı mayalar yerine bir paket yaş maya ya da normal kuru mayadan bir yemek kaşığı kullanabilirsiniz. Yalnız onları kullandığınızda karıştırıp biraz beklemek gerekli mayanın aktif olması için. Şeker eriyinceye kadar 2-3 dakika karıştırdım. Şimdi bir tane yumurta akını ilave ediyorum. Sarısını üzeri için ayıracağım. Yarım su bardağı ayçiçek yağını da ekliyorum. Yerine zeytinyağı da kullanabilirsiniz poğaçalarda. Karıştırıyorum. Son olarak unu ve tuzu ekleyerek hamuru tamamlayacağım. Şimdi aldığı kadar un ekleyeceğim. Ben toplamda 5,5 su bardağı un kullandım. Ama miktar değişebilir. Kullandığınız unun kalitesine göre, markasına göre lütfen kontrollü bir şekilde ekleyin. 5 su bardağından sonrasını azar azar ilave edebilirsiniz. Bir tatlı kaşığı tuzu da ilave ettim. Şimdi yoğurmaya başlıyorum. Hamurun gelmesi gereken kıvam böyle. Üzerini kapatacağım ve yaklaşık 1 saat kadar mayalanması için bekleteceğim. Hamur mayalandı. Üzerini açıyorum ve içindeki havanın çıkması için gelişigüzel bir şekilde kısacık yoğuruyorum. Sonra şekillendirme aşamasına geçeceğim. İstediğiniz büyüklükte parçalar ile poğaçalar yapabilirsiniz. Ben şöyle yaklaşık mandalina kadar diyebilirim. Parçalar alıyorum. Yuvarlayarak tepsiye yerleştiriyorum.
Videoyu izlemeye devam ederken beni hangi şehirden ya da hangi ülkeden izlediğinizi yorum bölümüne yazarsanız sevinirim. Kimlerin nerelerden izlediğini merak ediyorum ve sizler yazdıkça da görüyorum. Ben Manisa'da yaşıyorum, merak edenler için. Ne diyecektim? <laughs> Herhangi bir emoji, görüş ve önerilerinizi belirten bir cümle, kelime de yazabilirsiniz. Yaptığınız yorumlarla ve beğenilerle bana destek olarak videolarımın daha fazla kişiye de ulaşmasını sağlamış oluyorsunuz. Şimdiden tüm yorum ve beğenileriniz için de teşekkür ederim. Hamurları yuvarlayarak tepsiye yerleştirdim. Şimdi üzerlerini bir bez ile kapatacağım ve 10 dakika kadar bekleteceğim. Üzerinde kullanacağım beyaz peyniri, domatesi, yeşil biberi hazırladım. Yumurta sarısına da biraz pekmez ekliyorum, karıştırıyorum. Bir tane domates ve 2 tane yeşil biber kullandım. Peyniri içinde de kullanabilirsiniz. O yüzden peyniri arttırabilirsiniz. Ben oğlum peyniri çok sevmediği için sadece üzerinde kullanacağım. Şimdi birazdan içinde de nasıl kullanacağınızı söyleyeceğim. Veya hemen şimdi söyleyeyim. Az önce söylemem <laughs> gerekiyordu. Bu bezeleri yuvarlarken yuvarlıyoruz ya, o zaman birazcık açıp içine peyniri yerleştirip yuvarlama işlemi yaparak kapattığımız kısım altta kalacak şekilde tepsiye yerleştirebiliriz. Ben üzerinde kullanacağım dediğim gibi. Şöyle parmağım ile bastırıyorum, biraz oyuk oluşturacağım ve domatesi, biberi, peyniri bu kısma yerleştireceğim. Yumurta sarısı ile pekmezi karıştırmıştım. Fırına göndermeden önce hamurların kenarına sürüyorum. Pişmek için hazır. İsterseniz kenarlarına susam, çörek otu da serpebilirsiniz. Fırını 180 dereceye ayarladım, ısıttım. Isınmış olan fırına tepsiyi gönderiyorum. Kızarana kadar yaklaşık 30-35 dakika kadar pişireceğim. Pişme süresi fırınınıza göre değişebilir. Kontrollü bir şekilde pişirin lütfen.
Domates, biber ve beyaz peynirin uyumuna bayılıyorum ama bu poğaçaya ayrıca bayılıyorum. Çok yakışıyor gerçekten ve yumuşacık oluyorlar. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Bakın çok güzel oldu. Şimdi içini de göstereceğim ne kadar yumuşak olduğunu. Bayatlamayan çok lezzetli bir poğaça. Bu arada soğuduktan sonra bir buzdolabı poşeti içinde ya da saklama kabı içerisinde buzluğa da koyabilirsiniz. İstediğiniz zaman çıkartabilirsiniz. Ne kadar yumuşak olduğunu görüyorsunuz. Üzerinde dediğim gibi peynir kullandım. İsterseniz içinde de kullanabilirsiniz yuvarlarken ve istediğiniz çeşit peyniri de kullanabilirsiniz. Ben dediğim gibi beyaz peynir kullandım. Evet, videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa yorum bölümüne yazabilirsiniz. Abone değilseniz, benimle bu videoda ilk defa karşılaşıyorsanız abone ol butonundan hemen abone olabilirsiniz. Yanındaki zil işaretini tüm olacak şekilde etkinleştirirseniz yeni videolarımı kaçırmamış olursunuz. Hemen haberiniz olur. Ayrıca bu poğaça tarifini görmesini istediklerinizde de paylaş butonundan paylaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Başka tariflerde ve videolarda görüşmek üzere.